Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yılbaşı çiçeklerimizin coşması ve çiçek açması için kış bakımı yapacağız. Fakat sizlere küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yapacağımız bu karışım, bu bakım, vereceğimiz bu vitamin o kadar çok etkili ki sadece 2 ay arayla vermeniz yeterlidir. Çok fazla sıklıkla vermeyiniz. 2 ayda bir kere çiçeğinizin toprağına, saksıya toprağa döktüğünüz zaman çiçeğiniz şahlanacak. Coştukça coşacak. Büyümeyen yılbaşı çiçekleriniz, açmayan çiçekleriniz var ise pıtır pıtır çiçek açacak sevgili arkadaşlarım. Önümüz kış. Eylül ayındayız. Yılbaşı, özellikle yılbaşı çiçeklerimize, kış çiçeklerimize bu aylarda bakım yapmamız gerekiyor. Yapmalıyız ki çiçeğimizin kışın bizlere pıtır pıtır tomurcuk verip çiçek açması için, sağlıklı bir şekilde büyümesi için. Hemen tarifimize geçelim videomuzu fazla uzatmadan. Evet, şöyle bir bardağımın içerisine aslında şunu söylemek istiyorum. Bu yapacağımız karışım, bu vereceğimiz vitamin tüm çiçekler için geçerlidir. Bugün yılbaşı çiçeğine vereceğiz. O yüzden bununla videomuza devam ediyoruz. Şöyle bir bardağımın içerisine bir saat önceden dinlendirilmiş normal içme suyumu koydum arkadaşlar. Suyumuzun içerisine kaşığımızın ucu ile mayamızı ekledik. Bu kuru maya. Kuru maya hepimizin evinde var. Evet, bir bardağa kaşığın ucu ile mayayı ekledikten sonra iyice karıştırdık. Sonrasında bunu dediğim gibi 2 ayda bir kere yılbaşı çiçekleri başta olmak üzere tüm çiçeklerimize verelim arkadaşlar. Verelim ki çiçeklerimiz kışın pıtır pıtır çiçek açsın. Bu işlemi mutlaka yapınız. Yine söylüyorum, çok sıklıkla değil, 2 ayda bir kere 3-4 yemek kaşığı vermeniz yeterlidir. Çok etkili çünkü.